Kaptanın anı hatıra defteri. Yıldız tarihi 3522. Aylardan Haziran. Mars'ın eşek anırtan sıcakları. Sevgili seyir defteri.
Misafiriniz var. Lütfen kapıyı açınız. Misafiriniz var. Lütfen kapıyı açınız.
Sevgili seyir defteri.
Misafiriniz var.
Sonra ben de ona dedim ki hey Allah'ım nerede bu yine ya Feza oğlum kapı çalıyor baksana.
Lütfen kapıyı açınız. Misafiriniz var. Lütfen kapıyı açınız. Misafiriniz var.
Açtım abi, açtım ya.
Lütfen kapıyı açınız. Misafiriniz var. Lütfen kapıyı aç.
Feyyaz abi, Feyyaz abi.
Sevgili seyir defteri ya ne var yahu ne var ne? Sevgili seyir defteri yazıyorum görmüyor musun?
Abi kurye acayip bir paket getirdi. Ağır da bir şey ha.
Yapma ya. Dayımgiller pastırma, sucuk, avokado falan yollamıştır. Ver bakayım. <laughs> Açalım paketi. <laughs>
Allah! Ale, ale, abi paketten kafa düştü.
Abo, uzayda seri katil mi var yoksa? Hı?
Ya katil dışarıdaysa abi. Dur ben bir uyarı ateşi açayım.
Ha, tamam tamam ya tamam hatırladım şimdi. Sorun yok. Ateş kes Feza. Alo la Feza ateş kesi.
Bir dakika abi, en heyecanlı yerindeyim ya. Şu level'da bir geçeyim. Dur bak kapatacağım söz. <laughs> Geçtim abi.
Şimdi hatırladım Feza. 2 ay önce robot marketten bir çırak robot sipariş etmiştim. Yardım et de monte edelim şunu hadi.
Peki. Abi sen bana hiç söylemedin bu çırak robot filan. Ne ayak? Biz burada çırak değil miyiz?
Ana kıskandın mı lan yoksa? <laughs> Vallahi kıskandı ha.
Ne ilgisi var abi? Hayır yani ne gereği vardı şimdi diyorum bu krizde. Yoksa bana ne yani senin robotundan filan?
Ya kıskanma oğlum, bu ikimizin çırağı olacak. Mesleği öğreteceğiz. Hadi çalıştıralım bakalım şunu, bitti. Düğmesine de basalım. Hop. <laughs> Vay be oğlum bu çırak robot acayip yetenekliymiş ya. Baksana ne biçim robot dansı yapıyor. Dubu dubu du vucu vucu. <laughs>
Abi ama ne var bunda ya? Ben robot olsam ben de çok süper robot dansı yaparım.
Merhaba usta, nasılsın?
Aa, bak duydun mu Feza? Bana usta dedi. Ulan aferin bak gözüme girdin ha. Bu Feza 10 senedir benim yanımda hala usta demeyi öğrenemedi ha.
Abi ayıp oluyor ama ha.
Hop.
He? Allah!
<laughs> Ya bizim yeni çırak seni iyi oynattı Feza. <laughs>
Abi bak kalbimi kırıyorsun ama.
UFO saldırısı, UFO saldırısı, uzaylı korsanlar, uzaylı korsanlar.
Tamam tamam sakin olun. Yardımcı kaptan pilotunuz Feza görevi devralıyor. Geç bakayım sen. Bu iş öyle robot dansı yapmaya benzemez birader. Çekil bakalım yana şöyle. Hadi bakayım. Heh. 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 Onu da vurdum. Allah kaçtı. Abu.
Ne oldu Feza? Terledin bakıyorum.
Abi ben zorda oynuyorum ama en yüksek level'da. Allah.
Anam ben... Lan Feza bu işin şakası kalmadı. Çekil oradan ben şey edeyim.
Dur abi kontrolü ele geçirmek üzereyim.
Gel gel.
Allah.
Allah!
Görevi devralıyorum, kendimi yardımcı pilot ilan ediyorum.
Hop ne oluyor ya?
Konuşma Feza. Yemeyenin ekmeğini yerler. Yat aşağı.
Ha aferin lan Robotek. Aynen benim gibi savaşıyorsun vallahi. Helal olsun sana. Gördün mü Feza? Bak bak da ders al.
Ama Feyyaz abi ya.
Konuşma. Bundan sonra yardımcı pilot bu robot kardeşimiz. Sen de artık onun yanında çıraklık yapar, bir şeyler öğrenirsin.
Aa, şimdi böyle mi olduk abi? Bir dibi kırık robota sattın bizi Feyyaz abi ya.
Duygusal yapma oğlum bana. Burası uzay. Öyle duygusal hareketler kaldırmaz bu iş.
Peki abi. Kalbimi kırdım bir kere. Bundan böyle bu gemide kalamam. Hadi sana yeni robotunla hayırlı başarılar abi.
Feza, Feza bir dakika dur. Fezacığım dükkanlar açık kalmış. Kapıda gittiğin yerde rezil olmayasın ha.
Sağ ol abi.
<laughs>
Elveda. Elveda.
Ulan Feza ne numaracı adamsın ha. Bak şimdi bu böyle iki artistlik yapar, sonra dayanamayıp gelir özür diler. <laughs> Hadi bakayım Robotek, geç kenara, kontrolü ben devralıyorum.
Komut reddedildi. Kontrol bende. Kontrol bende.
<laughs> Bak bir de şakacıymış bu ha. <laughs> Tamam oğlum, şakamızı yaptık, eğlendik yeter. Hadi çekil de dümene geçeyim, işimiz gücümüz var. Allah'a mal götüreceğiz hadi. Ah anam.
Komut reddedildi. Kendimi kaptan pilot ilan ediyorum. Emirlere uymayanlar cezalandırılacak.
Ne? Ne oluyor lan? Delirdin mi oğlum? İmdat! Feza neredesin lan? Feza! Feza!
Ana korsan gemisi tespit edildi. Ana korsan gemisi hızla yaklaşıyor.
Ana korsan gemisi mi? Ana! Demek analarına şikayet etmişler bizi. Anam! Ay! Aman! Şuraya sıvış.
Durum kontrol altında.
Robotek birader gözünü seveyim, dalaşma şununla ya. Bak kalkanları kaldırıp fıyalım şuradan hadi.
Kaçmak yok, kaçmak yok. Ölene kadar savaş var.
Ölene kadar mı? Oğlum sana bir şey olmuyor ki, sen tenekesin. Olan yine bize mi olacak? Kaçalım diyorum sana oğlum. Uy, ay.
Kaçmak yok. Ana Allah cezanı verecek. 1, 2, 3, 4.
Anam. Eyvah şimdi bittik.
Of oğlum Feza ya. Gidiyorsun güya gidiyorsun da nereye gidiyorsun anasını satayım ya. Koskoca uzay. Çırak mırak hiç olmazsa gemide çorbamızı içiyorduk ya. Öf ne diyeceğim? Ha? Ha? Ana! O ne lan? La bizim gemiye mi lan? Vay ben şimdi seni var ya. Ula taş yok mu la taş? Ha?
Abo Feza değil mi o? Ne yapıyor lo UFO'ların yanında? Ulan yoksa bana kızıp karşı tarafa mı geçti bu?
Abi karbüratör meme yapmış vallahi ha. <laughs>
<laughs> Hey koçum be! Helal be Feza! Helal be Feza! Gel buraya! <laughs> Affet beni Feza! Gel bir öpeyim seni.
Estağfurullah abi, ver o güzel elini öpeyim. Abim, abi.
<laughs> Tamam yeter.